yirmi beş ile otuz beş ayet bolum üçüncü. on bir Hud yirmi beşinci. Andolsun, biz Nuh'u kavmine elçi gönderdik. Onlara, ben, dedi, sizin için apaçık bir uyarıcıyım. yirmi altıncı. Allah'tan başkasına tapmayın. Ben, size, gelecek, elem verici bir günün azabından korkuyorum. yirmi yedinci. Kavminden ileri gelen kafirler dediler ki, biz seni sadece bizim gibi bir insan olarak görüyoruz. Bizden, basit görüşle hareket eden alt tabakamızdan başkasının sana uyduğunu görmüyoruz. Ve sizin bize karşı bir üstünlüğünüzü de görmüyoruz. Bilakis sizin yalancılar olduğunuzu düşünüyoruz. yirmi sekizinci. Nuh, dedi ki, ey kavmim! Eğer ben Rabbim tarafından bildirilen açık bir delil üzerindeysem ve o bana kendi katından bir rahmet vermiş de bu size gizli tutulmuşsa, buna ne dersiniz? Siz onu istemediğiniz gözlerinizin hor gördüğü kimseler için, Allah onlara asla bir hayır vermeyecektir, diyemem. Onların kalplerinde olanı, Allah daha iyi bilir. Onları kovduğum takdirde ben gerçekten zalimlerden olurum. otuz ikinci. Dediler ki, ey Nuh! Bizimle mücadele ettin ve bize karşı mücadelede çok ileri gittin. Eğer doğrulardan isen, kendisiyle bizi tehdit ettiğini, azabı, bize getir. otuz üçüncü. Nuh, dedi ki, onu size ancak dilerse Allah getirir. Ve siz, Allah'ı, aciz bırakacak değilsiniz. otuz dördüncü.